Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, Afrika'nın Çad ülkesinden hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Regaip Kandili çalışmalarımız kapsamında elhamdülillah göndermiş olduğunuz yemek bağışlarını kardeşlerimizle buluşturuyoruz. Allah-u Teala hayırlarınızı kabul eylesin. Bugün burada bu yemeklerin dağıtılmasına vesile olan kıymetli hayırseverlerimizin isim bilgilerini sizlere göstermek istiyorum. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Hayırlarınızı, niyetlerinizi dergah hizmetinde kabul eylesin. Sizler bu kardeşlerimize bu sofrayı kurduğunuz gibi Allah-u Teala sizlere cennet sofraları ikram eylesin, ihsan eylesin. Sizler her daim mazlumlara sahip çıkıyorsunuz. Rabbim Celle Celaluhu sizlere cennetini, cemalini ikram eylesin. Sizleri cennette nimetlendirsin. Sizleri helalinden merzuk eylesin. Yapmış olduğunuz birinizi Allah-u Teala bin eylesin. Sizler bu kardeşlerimizin bu sıkıntısını giderdiğiniz gibi Allah-u Teala da sizlerin hayırlı muratlarınızın tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin. Sizleri merde namerde muhtaç eylemesin. Bu kardeşlerimiz hakikaten bu müşkülünü giderdiğiniz gibi şu an ne darlığınız ne sıkıntınız varsa Rabbim Teala tamamını, sizin sıkıntılarınızın tamamını gidersin, ihsan eylesin. Bu kardeşlerimiz şu an göndermiş olduğunuz bu iftar bağışlarını yiyecekler. Hepsine afiyet olsun diyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.